Penaltı noktasını gösteriyor.
Suratına da
Sarı kart çıkacak. Dakika 9.
suratını tutuyor.
Sarı kart da çıktı. İtirazlar var. Göztepe oyuncularından.
Burnunu tutuyor.
Kaan o noktadaydı.
Kaan değil mi yerde? Kaan değil mi? Burnunu tutuyor ama bunu dilerim.
Yani topa da vurmak istemiş oyuncu ama direkt burada eliyle Kaan'ın yüzüne doğru bir müdahalesi var.
Evet.
Yükselirken Göztepe'li oyuncunun işte gördüğünüz gibi orada ceza sahası içerisinde net bir penaltı.
Evet. Net, net penaltı. Net penaltı.
Öne geçme şansı olacak Galatasaray'ımız için.
Dilerim.
Hala itiraz ediyorlar.
Burnunu tutuyor da dilerim bir kırık falan yoktur ya.
Evet, penaltı.
Ama buna itiraz edilecek bir nokta yok.
Penaltıyı kullanacağız. Da Silva sarı kart gördü.
Maçtaki ilk sarı kart.
Calma, Da Silva. 10. dakikadayız. Öne geçme fırsatı sarı kırmızılı ekibimiz için. Osimhen topun başına geçti. Sivas deplasmanında güzel bir penaltı golü vardı.
Çok, çok bakalım nasıl vuracak.
Osimhen'in de Süper Lig'de gollerini görmeye alışkınız.
Çok merak ediyorum nasıl vuracağını.
Dakika 10. Osimhen topun başında. Penaltıyı kullanacağız değerli izleyiciler. Victor Osimhen penaltı için topun başına geçti. İşaret geldi. Osimhen penaltıyı kullandı ve top ağlara gidiyor.
Çok, çok güzel gol.
Dakika 10. Maskesini çıkar. Ayağından topu kaptırdı. Göztepe atakta Sanchez yetişemedi.
Tehlikeli geliyor.
Top ağlarımıza gidiyor.
Gördük.
Dakika 27. Hızlı çıktılar.
Offside yok değil mi? Bir daha görelim pozisyonu.
Yok, offside yok sanırım.
1-1 oldu.
Romulo attı. Orada Sanchez kayarak belki bir müdahale etseydi.
Evet. Arkasından geçip önünden durdurmaya çalıştı ama olmadı. Geriye çabuk dönüyorlar.
Hücumumuz devam ediyor.
Haydi.
Ataktayız. Sara pas.
Haydi.
Şimdi ceza sahasına doğru gol şansı ve top köşeden ağlarla buluşuyor.
Haydi. Gol. Mükemmel bir gol.
Yunus Akgün de gollerine devam ediyor.
Mükemmel. Yunus. Yunus golünü attı.
Rams Park bir kez daha ayakta.
Alkışlayalım şu golü.
Dakika 61. Çok güzel paslaşarak geldik.
Çok
İyi çıktık.
güzel gol. Yunus gene golünü attı.
Tam pas yapamıyoruz derken
Bakalım dileriz bir şey yoktur açı. Bir sorun yok.
offside yok.
Yok. Hiç offside yok.
Çok net bir pas.
Çok net. Temiz bir gol.
Temiz bir gol.
Harika.
Mertens'ten asist. Yunus'tan gol.
Çok temiz bir gol.
Bravo Yunus.